Merhaba arkadaşlar, ben Cengiz Gaygılı, C G bir üç kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar on dokuz Haziran iki bin yirmi Cuma günü, yani dün Adana'da sel, yumurtalıkta hortum meydana geldi. Yumurtalıktaki hortum denizin açıklarında meydana geldi. Eğer kıyıya ulaşsaydı çok büyük zararlar verebilirdi. Vatandaşlar korkulu anlar yaşadı ama herhangi bir can kaybı ve herhangi bir e, hasar meydana gelmedi. Şu anda ekranlarda görüyorsunuz arkadaşlar hortumun nasıl olduğunu, nasıl oluştuğunu. Evet, sizleri bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Arkadaşlar yumurtalıkta hortum varken Adana'da da sel meydana geldi. Bu sel görüntülerini arkadaşım Ayhan Özdemir sizin için yorumluyor. İzleyelim.
Evet, Ali Bozdağ'ınoğlu Bulvarı. Arkadaşlar burası yanlış anlaşılmasın. Kanal değil. Ali Bozdağ'ınoğlu Bulvarı. Türkmenbaşı Bulvarı'nın devamı. Evet, bir terlik gidiyor. Aracımız da burada. Suyun çekilmesini bekliyoruz. Abdurrahman böyle gördün mü hiç daha önce?
Bak ne kadar akıllı şoförlerimiz var. Bulvardan tersine gidiyor arkadaşım. Bu kadar trafiğin yoğun olduğu bir yerden yarım metre su basmış her yeri. Bak arkadaşlar tersine gidiyor. Adanalı işte. Adanalı tersine de gider.
<laughs> Canlı yayın.
Canlı yayın olsun ya, gördüğümü söylüyorum.
<laughs>
Görüyorsun değil mi? Tersine gidiyor adam.
Evet, evet.
Kafa kafaya da gelmiş, şimdi kendine yol bulamıyor.
Arazi taşıtları gidiyor. Fakat bu bu su insanı götürür yani. Suyun içine biri düşse.
Kayık olsa güzel, kayık gezersin şu an. Denizde geziyor gibi gezer. Bizler gibi herkes meraklı, telefonla çekim yapıyor şu an.
<laughs>
Yavaş canlı yayın yapılıyor. Meraklı insanlarla geliyoruz. Adanalı olarak. Bu su bir saate